Evet, ya istiklal ya ölüm ikideyiz. Doğu ve Güney cephelerine bakacağız şimdi de.
Evet, Doğu cephesini Ermenilerden e, temizlemiştik. Daha sonra yerine Gürcüler gelmişti. Sonra Gürcülere ultimatom çekmiştik ve bölgeyi artık güvenli bölge haline getirip oradaki birliklerimizi artık güneye çekebiliyoruz.
Hı hı.
Şimdi güneyde kim var? E, Fransızlar ağırlıklı olarak var. Dolayısıyla da Güney cephesinde Kuvayi Milliye, yani halkın kurduğu silahlı direniş örgütleri e, Fransızlara karşı savaşacak. Peki nereleri işgal ediyor Fransızlar? Osmaniye, Adana, Mersin, e, Antalya çevresinde İtalyanlar. Şimdi genel olarak
Peki Şanlıurfa, Gaziantep onlar?
asıl asıl zaten en büyük olayların geçtiği yerler.
Ha.
Şimdi Musul İngiltere'nin istediği bir yer. Savaş bittikten sonra da zaten gözünü oraya dikmiş olacak ve isteklerini de alacak sonra. Antep, Maraş ve Urfa e, Güney cephesi deyince aklımıza gelmesi gereken en önemli üç şehir.
Ha, hı.
Şuradan kaynaklanıyor. Yani aklınızda kalmasını nasıl kolaylaştıracağız? Bu şehirlerin ünvanları var. Yani e, Kurtuluş Savaşı bittikten uzunca bir süre sonra, çünkü bayağı sonra alırlar o ünvanları. Teşekkürler, işte buyurun şanlı diye size ünvan verdik. İşte Antep, Gaziantep, Urfa, Şanlıurfa, Maraş, Kahramanmaraş. Niye alıyor? Çünkü Güney cephesinde e, kendi bulundukları bölgeyi işgallerden temizliyorlar.
Müthiş bir savunma.
Müthiş bir savunma. Hatta neredeyse kovuyorlar yani üstlerine gidip. Bir, biraz daha kalsalar saldırı yapacaklar. Denize kadar. E, şimdi buralarda İngilizler petrol nedeniyle Musul bölgesini istiyor. Fakat başlangıçta işte kendi bulunduğu bölgeleri temizlediği için onlar alamıyor. Paris Konferansı'ndan sonra Musul bir anlaşma karşılığında Fransızlara devredilmiş. Dolayısıyla o İngiltere'nin gözünü diktiği yer şimdi Fransızlara pay edilen topraklar içinde.
Hı.
Ama Kurtuluş Savaşı'nda biz başarılı olunca Fransızlar da alamayacak. O yüzden İngiltere iç işlerinde bir şeyler yaparak işte yine almaya çalışır. Osmaniye, Adana ve Mersin'de Fransızlar, e, her birinde ayrı ayrı kahramanımız vardır. Antalya ve çevresini İtalyanlar işgal ediyor. Bu arada İtalyanlar işgal ederken çiçek falan dağıtıyorlar halka. Yani bakın biz dostuz. Hatırlarsanız Trablusgarp işgal sırasında da hani biz kötü değiliz, size dost olmaya geldik imajı vardı. Yine benzer. Bir de İtalyanlara vaat edilen topraklar Yunanistan'a artık e, vaat edilince İtalyanlar çok da hani saldırgan bir tutumla gelmiyor aslında. Zaten kısa süre sonra da savaşlarını yarıda bırakıp e, hatta cephanelerini, silahlarını bile almadan bize bırakarak al ben alamıyorsam kimse almasın, sen bu silahlarla onlara karşı koy deyip ülkesine geri dönüyor.
Kaçıyor.
Gidiyor yani. İngilizler bölge halkına yönelik baskı yapmadıkları için ciddi bir direnişle karşılaşmıyorlar. Başta, sonradan karşılaşıyorlar. Fransızlar Ermenilerle bölgeyi işgal ediyor. Şimdi Ermenilerle ilgili sıkıntımız zaten neydi? E, Fransızların kışkırtmalarıyla bir şeyler yapmaları ve e, bu katliamların, yani adı katliam ya, gerçekten katliam. Hani kadın, çocuk, yaşlı, genç demeden, hani hiç kimseyi ayırt etmeden, hatta bazı işkencelere varacak yöntemlerle işi ilerletmeleri. Dolayısıyla bu büyük tepkilere yol açıyor. Karşılığında da büyük bir savunma görüyorlar.
Hı hı.
Ee, Adana'dan demin bahsettik. Fransızlara karşı kim var? Kilikyalılar Cemiyeti var. Bu cemiyet normalde silahlı bir cemiyet değil. Ee, sonradan silahlanır ve diğer Kuvayi Milliye Birliklerine destek olur. Bu anlamda da Kilikyalılar Adana Çukurova bölgesini kurtaran cemiyettir.
Adana bir kere. Adana'ya nasıl yaklaşırsın sen ya?
Değil mi?
Adanalı, Adanalı izin verir mi buna?
Adanalılar. <laughs> Şimdi burada yine e, cepheleri genel olarak bölge bölge gösteren bir şey var. Bir harita. Şimdi Doğu cephesinden bahsettik zaten. E, Kars, Batum gibi yerlerden. Güney cephesinde işte Adana, Antalya, e, Antalya'da yani İtalyanların göz koyduğu en turistik yer hala öyle. E, burada da Batı cephesi var. Dolayısıyla da bu cephelerde savaş şu ikisinde diyelim, Güney ve Doğu'da Kuvayi Milliye şeklinde.
Hı hı.
Ee, özellikle de güneyde tamamen düzensiz ordular şeklinde. Bizim düzenli orduyla, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurduğu düzenli orduyla savaştığımız tek yer Batı cephesi. Onun dışındakiler düzenli değildir. Ee, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin düzenli ordusu değildir. Yoksa güneyde, e, şeyde doğuda Osmanlı'nın eski ordusu var. Bu da düzenli. Şimdi kimler var isim olarak? Ünlü, meşhur bir popçu adı biliyorsak bunu da bilmek zorundayız. Öyle düşünün. Maraş'ta Sütçü İmam. Hatta üniversitesi var.
Hı hı.
Oradan aklınıza gelsin. Antep'te Şahin Bey. Ee, Urfa'da Ali Saip Bey.
Bunlar bulundukları yerlerde direnişi başlatan, direnişin sembolü olmuş kişilerdir arkadaşlar.
Evet, bir anlamda Efeler yani bölgedeki.
Evet.
Antep'te yine Ali Kılıç Bey. Ee, Adana'da Fevzi Paşa ve Mustafa Kemal'in katıldığı Pozantı Kongresi düzenlendi. Onlar da e, ne olup bittiğini öğrenmek için bazı kişileri gönderiyorlar. Yani arada bir bilgi ağı da var. Dolayısıyla e, şu isimleri mutlaka bileceğiz. Testlerde çok sık karşımıza çıkacak isimler. O yüzden hani artık elinize mi yazıp ezberlersiniz, duvarınıza mı resimlerini <laughs> koyarsınız?
Yapıştırırsınız.
Yani bir popçu gibi bu üniteyle ilgili kesin bu kişilerin ismini göreceğiz. Bize sorulacak. O yüzden bilmemiz lazım.
Hatta şöyle yapın, internete girin. İsimleri yazın ve aratın. Onlarla ilgili muhtemelen Wikipedia'da ya da benzeri yerlerde açıklama yazılar oluyordur. Bu kahramanlıkları nasıl yaptıklarını da okuyabilirsiniz.
Evet, nasıl gelişti gibi.
Aklınıza kalıcı olacaktır.
E, tüyler ürpertici davranışlar var zaten. Güzel de örnekler olur. E, bin dokuz yüz yirmide Adana'da düzenlenen Pozantı Kongresi'ne tekrar geleyim. Orada hani daha önce biz Sivas Kongresi, Erzurum Kongresi gibi kongrelerden bahsettik ya, işte bu kongrelerin aslında daha detaylısı ve hemen bu bölgeyi ilgilendiren hali var. Yani şurada şunu yapalım, burada bunu yapalım, bir şekilde böyle destek gönderelim gibi detayları konuştukları kongredir.
Hı hı.
Ayrıca Adana'daki mücadeleye Kara İsalı köyünden din görevlisi Mehmet Hoca Efendi de katılıyor. Şimdi burada din görevlisini özellikle belirtmesinin sebebi e, Milli Eğitim'in, bakın din görevlileri de e, İslamiyet adına Türkiye Büyük Millet Meclisi çaba sarf ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da din görevlileri de bu meclisin yanındadır imajını göstermek amacını taşır.
Hı hı. Bunun aksi düşünceler oluşuyor çünkü bazen, değil mi? Yani İstanbul hükümetine karşı bir savaş olması sanki İslam'a karşı bir savaşmış gibi algılanıyor.
Evet, yani padişaha karşı olduğu için padişah da aynı zamanda halife.
Hı hı.
Bakın halifeye karşı geliyorlar düşüncesi var. Halbuki halife kendini ve ülkesini koruyamayacağı için onlar kendi ülkesini korumak zorunda olduğundan böyle bir girişimde bulunuyorlar.
Evet.
İlk direniş nerelerde başlıyor? İlk kurşun e, Güney cephesi için. Hatay Dört Yol bölgesinde. Burada Ali Saip Bey'in e, bir görüntüsü var. Şimdi neresi ne zaman kurtarıldı? bin dokuz yüz yirmi Maraş, bin dokuz yüz yirmi Urfa, yirmi bir Antep. Şimdi bunlar bu tarihlerde kurtarıldı ama dikkat ederseniz biz Doğu cephesini anlatırken yine yirmilerden yirmi birlerden bahsettik. Hatta Tehcir Kanunu Birinci Dünya Savaşı sırasındaydı, bin dokuz yüz on beşti.
Hı hı.
Dolayısıyla şöyle düşünmek lazım. Kurtuluş Savaşı e, sırasıyla yaşanmış bir savaş değil, aynı anda birden fazla cephede savaşılan geniş çaplı bir savaş bölge olarak.
Hı hı. Evet.
Fransızlar Sakarya Savaşı'ndan sonra imzalanan Ankara Antlaşması ile Anadolu'yu terk ediyorlar. O zamana kadar biz hep Fransızlarla savaşmaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Sakarya Savaşı da Batı cephesi savaşıdır. Yani Güney cephesinde yaşanan durumu belirleyen Batı cephesinde yapılan bir savaşın sonucudur.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla birbirlerini doğrudan ilgilendiriyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yetmiş üçte Maraş'a kahraman, yirmi birde Antep'e Gazi, seksen dörtte Urfa'ya şanlı ünvanları verildi. Bakın kurtuldukları tarihler bunlar. Ünvanların verildiği tarihler bunlar.
elli yıl sonra, altmış yıl sonra.
Ee, bayağı uzun bir süre meclis onayıyla veriliyor bu ünvanlar.
Hı hı. Kolay değil çünkü bir şehrin adını değiştiriyorsunuz.
Kurtuluş Savaşı ve İtalyanlar. Ne yapmış İtalyanlar?
Ee, onlara vaat edilen topraklar Yunanistan'a verildi demiştik. Sinirleniyorlar, hiç hoş değil. Akdeniz'de güçlü bir İtalya istemeyen İngilizlerin etkisi var bunda. Çünkü İngiltere e, politikası, yani yüzyıllardan beri çok güçlü bir dış siyaseti olan bir ülke ve diplomasi de çok gelişmiş bir ülke. Her zaman kendi isteklerini yaptırmak için başka ülkeleri kullanabilen, istediği gibi manipüle edebilen bir ülke.
Hı hı.
Dolayısıyla da Yunanistan mali olarak İngiltere'den sürekli borç aldığı için birçok Yunan aynı zamanda İngiltere'ye de gidip geldiği ve orada bazı eğitimleri aldığı için Yunanistan'ı yönetebilir. Fakat İtalya sanayi devrimini yapmış bir ülke. Yani ekonomik yönden de askeri yönden de İngiltere'ye ihtiyacı yok. Dolayısıyla İngiltere İtalya'yı istediği gibi yönetemez. O yüzden de Akdeniz'de İtalya olmasın, benim rahatça yönetebileceğim, istediğim zaman topraklarında istediğim şeyi yaptırabileceğim Yunanistan olsun diyor.
Hı hı.
Ve İtalya'nın sahip olmak istediği toprakları böylelikle Yunanistan'a veriyor. Ha, niye İngilizler tek başına yapıyor bunları? Çünkü en güçlü devlet. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'ni çıkarttığımız zaman İngilizler. Bu durumda anlaşmazlık ortaya çıkıyor tabii ki. İtalyanlar sormayacak mı? Bana verecektin, ne oldu? Muğla, Antalya ve çevresini <laughs> Evet, böyle bir soru olabilir.
Abi bizim bir İzmir işi vardı.
Muğla, Antalya çevresini işgal ediyorlar. Yani sen bize onu vermiyorsan biz geliyoruz o zaman. Dur sen bekle, ben geliyorum diyor. İtalyanlarla Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında ciddi bir savaş olmuyor. Çünkü İtalyanlar küsüyorlar. Vermiyor musunuz? Peki gidiyoruz diyorlar. <laughs> İşte yavaş yavaş.
E şuradan güneyden gideriz biz. Gemiye binelim, hiç ben böyle İngilizlerle karşılaşamam bir daha.
<laughs> Evet, hiç hoşlanmıyorlar, hiç haz etmezler birbirlerinden ve gidiyorlar. Şimdi İtalyanların hem İngilizlerle arası açıldığı için hem de bu dönemde İtalya'da iç karışıklık olup savaş ihtimali azaldığı için. Yani bizde kriz varmış, hemen bir dönelim oraya bakalım diyor.
Hı hı.
Ee, aynı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan isyanlardan bahsetmiştik ya. Hani iç sorun varken dış sorunla uğraşmak zordur.
Hı hı.
İşte onlar da iç sorun olduğu için hemen dış sorunu bırakır, ülkelerine dönerler.
Hı hı.
İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra başlıyor bu süreç. Yani yıl bin dokuz yüz yirmi biri gösterdiğinde gerçekleşiyor. Sakarya Savaşı'ndan sonra da artık tamamen umut kalmıyor zaten.
Çekiliyorlar.
Gidiyorlar.